Sebzesini, domatesini, biberini, fasulyesini Akkuzulu köyü karşılıyor. Ancak bunun yanında tabii Akkuzulu sadece sebzeyle kalmıyor. Süt üretiminde de e, günlük yirmi ton süt üreten bir mahallemiz. Ancak şu ara koronavirüsü dolayısıyla süt üreticilerimiz sıkıntıda. Bu sokağa çıkma yasağı olan günlerde sütlerini veremediklerinden şikayetçi. Yanımızda şimdi bir süt üreticisi arkadaşımız var. Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Ee, ben Ramazan Gölcük, e, Çubuk Akkuzulu Mahallesi'nden. Ben e, no, süt satıyorum kendi, e, kendimizin de var. Genelde üç dört kişiden de topluyoruz köyden. Ankara'ya satmaya gidiyoruz ama bu e, şu anda yasak. Gidemiyoruz. Sütler de evde kaldı.
Yani şimdi sokağa çıkma yasağı olan günlerde sıkıntı çekiyorsun.
Sıkıntı. Bir de bu ara şimdi zepse işi başladı işte. Fidan neyim dikiyoruz.
Yüz liraya yemek.
İyice kaldı yani sütler perişan evde. Ha, bu saatten sonra eve gidecek de süt pişirecek de yoğurt yapacak.
Peki ne yapıyorsunuz bu topladığınız sütleri, satamadığınız sütleri?
Herkes evinde peynir yapmaya çalışıyor.
Döküyor.
Çoğu sağa sola veriyor. Akrabasına dağıtmaya çalışıyor. Ya genelde de herkesin e, ineği olduğu için kedi köpeğe de döküyorum, yalan yok.
Yemin torbası yüz liradan zarar ediyor.
Köpeğe de veriyorum sütü, kediye de veriyorum. Yani kalıyor. E,
Günlük günlük tahmini mahalleden ne kadar süt çıkıyor?
e, köyde hemen hemen yirmi tondan fazladır.
Yani şimdi bu yirmi ton sütün satılması gerekiyor bugünlerde.
He, satılması gerekiyor çünkü e, yemin torbası yüz lira, kepek altmış lira. Saman olmuş bin iki yüz lira. E, mal yiyor. Günlük de, ben mal ayda günlük bir torba yem yiyor. yüz lira.
Evet.
Kepeğini sayma. Saman e, bakmasını saymıyor zaten. O masraf fazla. E, biz süt de gitmeyince e, biraz cepten gidiyor, borçlanıyoruz. Ya, yemciye varıyorsun, yemciye borcun var zaten.
Hayvan üreticiliği ölüyor yani.
Yem veriyorsun, yem istiyorsun, adam e, para istiyor. Para ver, öde, öncekini öde de diyor, sona götür diyor. Yok.
Peki beklentiniz ne? Şimdi siz ne istiyorsunuz bu şey günlerde?
Ya abi biz e, bu yasakta e, büyükşehir olmak üzere izin versin köylüye. Yani bu zepse sıktı, çıktığı zaman aynı sıkıntı olursa bizim domates olsun, zepse olsun perişan olur. Çürür tarlada.
Yani şöyle diyelim, e, sokağa çıkma yasağı var ama siz sütçüler olarak mahallelerde süt satsanız vatandaşa satabilirsiniz.
He, satarız, sıkıntı yok.
Bu konuda bir izin istiyorsunuz.
Zaten kendimiz şey tekbirimizi alıyoruz zaten satakına. Müşteri de zaten e, belli aralıkla duruyor. Müşteri söylediği zaman zaten e, yani müşteri çuval olsa bir metre, bir buçuk metre arayla bekliyor zaten. Sırasını bekliyor. Gelen alıp geliyor. Hiç sıkıntı yok.
Bizlere bari serbest ver.
He. Ya sütçüye bari serbest olsun ki köylü sütünü götürsün de yeme borçlanmasın.
Evet.
He, zepseyi de satıyor, yeme ver, ödediği zaman a, a, bak beşinci aydan düştü on birinci aya kadar tarlada sürünüyor. beşinci aydan on birinci aya kadar. Bu sürünmede kazandığın parayı yeme veriyor. He, yeme verdiğin zaman boşa çalışıyor.
Evet, şimdi süt üreticilerimiz şunu diyor.
He.
Korona ile ilgili sokağa çıkma yasağı olan günlerde yetkililerden yani bizlere izin verilsin. Biz mahallelerde bu sütleri yani sosyal mesafeye dikkat ederekten, tamam, hijyene dikkat ederekten bu sütlerimizi satalım diyor.
He. Hijyenikten mi?
Biz de buradan yetkililere duyuruyoruz.
Bir de he.
Yetkililerden sizin istediğiniz?
Yetkililer kaymakam e, dilekçe vermişler. Kaymakam hiç oralı olmamış. Kaymakam bir yazı gönderse büyükşehire, yani şu anda bizim sadece bizim köy değil, Çubuğun genelinde var. Sütçü yoksa burada beş yüze yakın sütçü vardır Çubuk'ta. Ne bin tane vardır. Bin sütçü vardır yani Ankara'ya süt götüren. Ya bu sütçü, e, sütçüler genelinde bir yayın veya bir şey bildirse büyükşehire, bunlar sütünü satsın e, hijyenik ortamında gene aynı mesafeyi koruyaraktan e, dese yani bir öncülük olur. Biz şimdi Soğuktepe'ye götürüyor, jandarma önümüze geçiyor. Neden geliyor? Soğuktepe'ye boşaltıp geliyoruz diyor. Ceza yazacağım diyor. Yani muhtar plakayı verdim diyor jandarma ama birbirinden haberler yok. Sıkıntı.
Yapıyoruz. Biz köyde kendimiz hayvancılık yaparız kendi çapımızda. Bahçe ekeriz, kendimiz satarız, süt satarız. Ankara'da seyyar sütçülük yaparız. Bu sütü biz e, yıllardır yaparız. Ben yirmi beş sene oldu yapalı. Benim yaptığım zamanlarda azdı, şimdi daha çok. E, insanlar çoğaldı tabii. Yapan çoğaldı. Ekmek, bundan ekmek yiyen çok. Şimdi bundan e, benim şikayetim şu. Bu e, adı seyyar bunun. Ama bundan ben e, köyden on kişiden süt alıyorum kendi sütüm hariç. on kişiden, on kişinin böyle hiç yoksa e, beşerden elli bin nüfusu vardır. Ankara'da da bunu hiç kimseye dağıtmıyorsam yüz kişiye dağıtıyorum. Benim gibi böyle yüz kişi var sadece bizim köyde. dört yüz hanelik bir köyde. Şimdi bu e, yasak oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Bu de, devlet bize gelince diyor ki işte her şeyi yapıyoruz. Köylüye biz destek veriyoruz. Köylünün şu anda yüz liraya yem alıyoruz. Süt evde. Bu koronadan dolayı haftada iki gün, üç gün, hele bu ay komple evde oldu. Zarar haddinden fazla. Yani daha ne diyeyim, biz bu sene bittik. Ha bu bitik çoktan beri devam ediyor da. Bu sene bu korona bahane oldu. Devletimiz yanımızda olacak dediler, hiç de yanımızda olmadı. Benim borcu ertelemiş. üç ay bankaya borcum var, ertelemiş benim. Ertelesin üç ay sonra da ödeyeceğim bana. Nereden ödeyeceğim ben üç ay sonra? Tamam üç ay erteledin ama güzel. üç ay sonra gel daha. iki ay gitti, bir ay kaldı. Nereden ödeyeceğiz biz bunu? Malımızı satacağız. Alan olursa tabii. altı bin liralık, bin liralık ineğe beş üçe vereceğim. Eti otuz yedi otuz sekiz kestiriyorsan otuza kesecek kasap. İstediği şekilde varacak. Yem parasını ödeyeceğim, borcumu ödeyeceğim. Yani çok kişi ekmek yiyor. Çok kişinin sütü kaldı. Yani bizim köy bugün dört yüz haneyse sadece bizim köyü tarif bak. Çubuk ilçesinin her köyünde var. Çubuğun içinde de var. Çubuk bu ilçenin hep sütü kalıyor şimdi. Hep zarar. Her hanede otuz kilo, kırk kilo, yüz kilo, iki yüz kilo süt yetiştirenler var. Onlar hep ondan ekmek yiyor. Evini ondan besliyor. Malını ondan besliyor. E bugün ah benim aldığım süt dört gündür evde kaldı. Peynir yapıyor. Alan satan yok. Peyniri kimler? Satılmıyor peynir.
Evet abi, ben çiftçilikle uğraşıyorum babamla beraber. Adım İsmail, soyadım Gölcük. Ee, bu korona yüzünden sütler çok zor durumda kalıyoruz. Dolapta e, kötü oluyor, ister istemez bozuluyor. Sonra sağım ayarsız oluyor. Yani açılsa bu süt, en azından sütçülere izin verseler daha iyi olabilir.
Olmayacak.
Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol. Nasılsın?
Ne oldu hayırdır?
Bu şu sütle ilgili şey.
Olmuş yüz lira.
Yem yüz lira torbası döküyoruz. Süt çöpe, yem şeye, ahıra.
Bir milyon yedi yüz. Yemin çuvalı yüz milyon. Balliyi kilosunu bin üç yüzden alıyoruz. Vallahi bak. Koyunun parası yok ki. Koyun ne?